Havaların tabii ki köyde arayamazsınız, bulamazsınız. Makam havaları geçmişten günümüze, daha İstanbul payitaht olmadan geçmişten günümüze beylikler döneminde bin iki yüzler, bin üç yüzler, bin yüzler o dönemlerde beylik merkezi ve kültür merkezi görevi yapan şehirlerde bunlar gelişmiş.
Ee,
Evet, okudukları gazellerle <laughs>
biraz
Korkmayın efendim.
gönlümüzü...
deprem deprem oluyor.
Evet.
Sakin ol, sakin.
Sakin olun lütfen.
Sakin olun.
Sakin olalım.
Sakin olun.
Lütfen sakin olalım. Lütfen sakin olalım.
Bağ dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz gamında, neşatın da ruzigarın görmüşüz.
Evet, şu anda
Çok da mağlup olma kim, meyhane-i ikbalde biz hezaran mest mamurun humarın görmüşüz.
hissedilen bir deprem oldu, evet. Bayağı hissedilen bir deprem oldu.
Evet, belki izleyicilerimiz de e, ne olup bittiğine dair böyle bir e, soru oluşturur, e, kafalarında oluşmuştur ama gayet güzel, her şey yolunda kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Evet, sakin olalım lütfen.
Evet. Tabii ki sakin olmak lazım. Biraz da kadere inanmak lazım. Mütevekkil olmak lazım. Tevekkül sahibi olmamız lazım. Özellikle peygamberler şehri olan Urfa'da bu beklenir. Olması gereken şeydir.
Evet. Evet, lütfen sakin olalım.
Evet, sakin olalım lütfen.
Evet kıymetli dinleyicilerimiz, hele siz değerli konuklarımız. Ya bu kentin en büyük özelliğidir. Burası peygamberler şehri. Kutsiyeti olan, değil mi? En önemli coğrafya burası. Evet. Kültürün ve birikimin de olması.
Şüphesiz, şüphesiz. Özellikle zaten bizim halk türküleri de öyledir. Halk türkülerini seversiniz, beğenirsiniz, belki oynarsınız, hüzünlenirsiniz ama onun arka planını anlamak için belli bir kültüre sahip olmak gerekir. O olmadan anlayamazsınız. Divan şiiri de öyle. Divan şiirini anlamak için Arapça, Farsça kelime ve tamlamaları bilmek lazım. O şiirin arkasındaki anlatımı bilmek lazım. Ee, o bakımdan gençlerimizin divan şiirine yönelmelerini, belki divan şiiri günümüz duygu ve düşüncelerini, sezilerini çok etraflı bir şekilde anlatamaz ama onun içindeki sanatlı anlatım, evet, insan ruhuna bir başka lezzet verir.
İnce sanatı. Evet. Evet. Şanlıurfa müziğinin bir de ayrıca böyle bir özelliği var. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi makam geleneğinin ve bir tertip geleneğiyle okunmasının bu müziğin herhalde olmazsa olmazı.
Evet. Şimdi burada şunu açıklamakta yarar var. Tabii halk bazı terimleri bildiği gibi yaygın bir şekilde kullanır.
Özellikle gazel denir bu makam havalarının. Aslı makamdır bunun. Makam havalarıdır. Bu yalnız bizde değil, ta Orta Asya'dan alıp getirdiğimiz bir üslup, bir yapı olduğu için oralarda da aynı şekilde izah edilir. Aynı şekilde tanımlanır. Biz makam deriz, Azerbaycanlılar mugam diyor. Özbekler, Kazanlar makom diyorlar. Kendi üsluplarına göre, kendi dillerine göre. Bu divan şiirinin herhangi bir biçiminden alınarak seslendirilen, uzun hava biçiminde seslendirilen bir form. Bu e, gazel şeklinde de olabilir, mesnevi şeklinde de olabilir.
Halk şiirinde de olabilir.
Efendim, tabii murabba, muhammes yani beş dizeli, dört dizeli falan da olabilir. Mutlaka gazel tarzında, beyitler şeklinde olmayabilir. O bakımdan yaygın olarak gazel denilen şeyin aslında adı makamdır. Bunları iyi okuyanlara da zaten ehli makam derler. Ehli gazel demezler, ehli makam derler.
Evet. Kent, kent müziğinin daha doğrusu belki kırsaldan bir özelliği de bu olsa gerek. Yani o o müziğin o belli bir nizam ve belli bir düzen içerisinde e, icra ediyor, ediliyor olabilmesi her, olmazsa olmazın e, bu ha, kent kültüründeki bu müzik birikimi.
Tabii şimdi bu makam havalarını tabii ki köyde arayamazsınız, bulamazsınız. Makam havaları geçmişten günümüze, daha İstanbul payitaht olmadan geçmişten günümüze beylikler döneminde bin iki yüzler, bin üç yüzler, bin yüzler o dönemlerde beylik merkezi ve kültür merkezi görevi yapan şehirlerde bunlar gelişmiş.
Ee,
Evet, okudukları gazellerle <laughs>
biraz
Korkmayın efendim.
gönlümüzü...
deprem deprem oluyor.
Evet.
Sakin, sakin.
Sakin olun lütfen.
Sakin olun.
Sakin olalım.
Sakin olun.
Lütfen sakin olalım. Lütfen sakin olalım.
Bağı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz gamın da neşatın da ruzigarın görmüşüz.
Evet, şu anda
Çok da mağlup olma kim, meyhane-i ikbalde biz hezaran mest mamurun humarın görmüşüz.
hissedilen bir deprem oldu, evet. Bayağı hissedilen bir deprem oldu.
Evet, belki izleyicilerimiz de e, ne olup bittiğine dair böyle bir e, soru oluşturur, e, kafalarında oluşmuştur ama gayet güzel, her şey yolunda kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Evet, sakin olalım lütfen.
Evet. Tabii ki sakin olmak lazım. Biraz da kadere inanmak lazım. Mütevekkil olmak lazım. Tevekkül sahibi olmamız lazım. Özellikle peygamberler şehri olan bu Urfa'da bu beklenir. Olması gereken şeydir.
Evet. Evet, lütfen sakin olalım.
Evet, sakin olalım lütfen.
Evet kıymetli dinleyicilerimiz, hele siz değerli konuklarımız. Ya bu kentin en büyük özelliğidir. Burası peygamberler şehri. Kutsiyeti olan, değil mi? En önemli coğrafya burası. Evet.